MANİSA'NIN Şehzadeler ilçesinde belediye tarafından sürdürülen kentsel dönüşüm projesi inşaat temellerinin hemen üstündeki İshakçelebi mahallesinde heyelan meydana geldi. Yarıkların oluştuğu 2013 sokaktaki çok sayıda ev hasar gördü. 5 aile evlerinden tahliye edilerek Manisa Öğretmenevi'ne yerleştirildi. Mahallede önlem alan belediye yetkilileri heyelan ve göçüklerin oluştuğu ev ve sokakların önüne toprak kayması sebebiyle yol, araç ve yaya trafiğine kapatılmıştır yazılı levhalar yerleştirdi. Heyelan ve göçüğün oluştuğu sokakta yaşayan Yeter Dağtekin, hala bölgedeki sokakları kullandıklarını ve heyelanın tekrar etmesinden korktuklarını söyledi.
Çocuklarım okula giderken işte ev çatlak giderken hani üstümüze yıkılır diye korku ve endişe içindeyiz. Yollar da bozuk. Bugün yarın yağmur yağdığı zaman yollar hep çamur olacak diye onun da endişe içindeyiz. Hani mahvolur çocukların üstü başı. Yollar bozuk. Yani bir çare bulmasını istiyoruz biz. Korkuyoruz evet. Evlerimiz de çatlak zaten. Korkuyoruz yani.
Sokak sakinlerinden Muazzez Gökse, büyük korku içerisinde yaşadıklarını, en ufak sarsıntıda kendilerini sokağa attıklarını söyledi.
Korku içinde yaşıyoruz. Mesela bazen bir sarsıntılar, bir şeyler oluyor. Biz buralar kaydığı için korkuyoruz. Hani acaba bizim evlerimiz hemen gider mi diye. Çocuklar okula gidiyor. Acaba ayağının altında patlar, çocuklar içine düşer mi diye. Bir yerleri kırılır mı diye. İşte yol yok, iz yok, bir şey yok. Çok zorluk çekiyoruz burada yani. İlgilenmelerini istiyoruz. Görmelerini istiyoruz. Bu 2 senedir bu kentsel dönüşüm yerde biz neler çekiyoruz böyle hayatımızın birazcık da biz de insan muamelesi görelim istiyoruz. Yani. Evimiz başımıza yıkılmasın ve çaresiz kalmayalım.
Paralimpik milli yüzücü Mehmet İlerü de evinin heyelan ve göçüğün oluştuğu sokakta olduğunu belirtip evlerinin yıkılmasından korktuklarını söyledi.
Son 2 aydır diken üzerindeyiz. Toprak sürekli aşağı doğru kayıyor. Şu an burada 5 ev tahliye oldu. Biz de geçen sene belediye söylememize rağmen herhangi bir şey yapmadı. Biz de diken üzerinde her an evimiz yıkılacak diye korku içerisinde bekliyoruz. Bununla alakalı.